Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine hamilelere özel Hamileyiz Yürüyoruz serisinin artık bilmem kaçıncısını çekiyoruz doğanın içerisinde. Doğadayız ve yürüyoruz. Sağlıkla, keyifle ve eğlenerek. Burada yine enteresan bir ağacın kovuğundayım. Gerçekten gene yani bir dört yüz yıllık bir ağaç sanırım, her tarafından böyle bir şey yapmış. Gerçekten çok güzel. Buradan ağacın bir tarafından beni diğer tarafından da görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir yer. Tabii gene ateş yakmışlar. Klasik bizim insan olmayan varlıkların yaptığı şeyler ama ağaç yine kendisini yenilemeyi biliyor ve ayakta duruyor. Bu bile bizim için önemli. Ee, bu doğal güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Ve Hamileyiz Yürüyoruz serisine buradan tekrar devam ediyoruz. Ben yine karnıma topumu koyuyorum. Topsuz olmaz. Her yerde topumuz var. Burada şimdi hafif hafif kollarımızı sallayarak iki yana başlıyoruz. Omuzlar rahat. Burundan nefes alıp ağızdan veriyoruz. Sonbahar ayında olduğumuz için benim seste biraz gitmeler oldu tabii. Hava çok güzel. Çok güzel derken tabii ki sıcak değil ama güzel yani. Gerçekten keyifli bir hava var. Dik duruyorum. Karnım, karın kasım içeride. Göbeğim dışarıda. Burada şimdi, şimdi göstereceğim. Sağ kol, sol dizi kaldırıyorum. Denge. Bunu yapıyoruz. Nefes al, ver. Isınmadan sonra hemen harekete geçiyorum. Bugün biraz da denge ağırlıklı gideceğiz. Bundan sonraki videolarımızda daha çok bölgesel çalışmalarla yürüyüşü kombinleyeceğiz. Burada denge çalışacağız. Daha önce kol ve sırt çalışmıştık. Denge bizim için çok önemli. Özellikle ileriki yaşlar için ve hamilelikte. Nefes al, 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 al. Çapraz kol, bacak. on, dokuz. Dimdik uzatıyorum omuz hizasında. yedi. Karşıya bakıyorum. Aşağıya bakmak yok. Tansiyonunuz düşebilir aşağıya baktığınızda denge çalışırken. beş, dört, üç, iki, son kez. Evet. Şimdi burada eller yanlarda. Tek adım yavaş kaldırıyorum, indiriyorum. Kaldırabildiğin noktaya kadar. Bunu da yapabilirsin. Bunu da yapabilirsin. Tamamen ayına bağlı, karnının büyüklüğüne bağlı ve hareket kabiliyetine bağlı. Yani daha önce yaptığın egzersizler de buna fayda sağlıyor. Çok çok önemli. Daha önceki egzersiz geçmişiniz.
Nefes al, ver. Ver. Al, ver. on, dokuz. Bu videoda biraz daha yavaş çalışacağız. Hızlı tempo yok. Tamamen dengeye yönelik. beş, dört, üç, iki, son sağ, son sol. Burada şimdi bacaklarımı iyice açıyorum. Sumo squat pozisyonunda ayak parmak uçlarım dışa bakıyor. Eller kasıkta. Çömeliyorum yavaşça. Yavaşça kalkıyorum. Nefes al. Tam karşıya bakıyorum. Denge tamamen. Ayaklarımın altı tam yere basıyor. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al nefes. Son üç, iki, son kez. Yavaşça bacaklarımı kapattım. Yine yürüme temposunda. Arada soğuyor vücudumuz. Hemen ısındırıyoruz yürüyerek. Burada şimdi sol adımımı atıyorum. Parmak ucundayım. Sağ kol. Nefes al. Al nefes. Denge. Tek ayak üzerindeyim. Zorlanıyorsanız mutlaka duvara yakın olun. Elinizle önce bir duvarı yoklayın. Denge çalışması çok önemli hamilelikte. Elim duvarda olduğunu düşünün. O yüzden arkaya doğru götürdüm. Son üç. Çok uzun süreli yapmıyoruz. En fazla on tekrar. Son kez. Yavaşça bırak. Yine olduğumuz yerde yürüyelim. Neden sağ bacağım ağrıdı diyebilirsiniz. Çünkü bütün ağırlığımızı sağa verdik. O yüzden elinizle bir yerden tutunabilirsiniz ama tutunmazsanız da gerçekten çok faydası var denge için. Burada şimdi uzattım. Yine eliniz duvarda olabilir. Nefes al. Al nefes. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver.
Son üç, iki, son kez. Şimdi olduğumuz yerde yürüyelim. Bu denge çalışmaları bizim için önemli. Şimdi duvardan tutunmanıza fayda var. Şöyle arkada duvar var gibi düşünün. Kolumu yukarı kaldırdım. Evet, tek adım. Burada bekliyorum. Kesinlikle hoplamak yok. Eğer zorlanıyorsanız parmak ucunda bu şekilde on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Şimdi diğeri. Kaldırıyorum. Duvardayım. Diğer elimle de aşağıdan tutabilirim. on, dokuz, sekiz. Bu kadar da kaldırabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki havada tutun. dört, üç, iki, bir. Yine yürüyüşümüze devam edelim. Kollarımızı sallayalım. Evet, gayet güzel bir denge çalıştık. Denge bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi bacaklarımı açıyorum. Nefes al, aç. Burada bekleyerek gidiyorum. Al, ver. iki saniye. bir, iki. bir, iki. bir, iki. Hem daha zorluyor bedeninizi, denge çalışmaları. Daha fazla terlemenizi de sağlar. Yine kısa ve etkili gerçekten. Hızlı yaptığımızın biraz daha yavaş versiyonu. Al, ver, al, ver. Son sağ, son sol. Evet, yine olduğumuz yerde yürüyelim. Kalçayı sıkıştırıyoruz çünkü bacağımızı sıkıyoruz hareketi yaparken. Denge çalışmalarında bacak kaslarını sıkıyoruz. Kalçayı sabitliyoruz. Sağa sola devrilmiyor. Bu çok önemli. Dikkat etmeniz gereken bir nokta. Evet. Şimdi ellerim dizimde. Kalçamı geriye itiyorum. Nefes al. Nefes ver. Omurganı yukarı. İyice rahatlatalım bedenimizi. Bu yürüyüşümüz biraz da rahatlama ve denge egzersizi oldu.
Omuzlarımı kapatmıyorum. Nefes al. Bacaklarım açık. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Son kez. Yavaşça omurgamı kaldırıyorum. Omurlarımı tek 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 dimdik duruyorum. Ve güzel bir egzersiz oldu. Buna biz denge egzersizi diyoruz aslında. Denge çalışması, hamilelikte denge. Her videoda olduğu gibi diğer videolarda da yine yeniliklerle, yeni videolarla sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.